Geçti. Özellikle asgari ücret gündemde bu konu da gündeme geldi mi? Çünkü hala görüşmeler neticelenmedi. Türkiye asgari ücret ilgili. görüşmeler çok iyi geçti. Hem sorunları öğrendik. E, doğrudan doğruya sorunu yaşayan e, değerli sanayici yönetici arkadaşlar bizleri bilgilendirdiler. E, sorunların aşılması konusunda biz de kendi düşüncelerimizi aktardık. Karamsar olmamamız gerektiğini, Türkiye'nin e, bu sorunları aşabilecek potansiyele sahip olduğunu, kadrolarının olduğunu e, yeni kurallarla, yeni kurumlarla yola çıkıldığı takdirde bütün bu sorunların aşılacağı ifade edildi. Asgari ücret konusunda tabii elbette ki her sanayici e, kendi çalıştırdığı işçinin e, daha iyi ücret, daha iyi bir hayat standardı e, yaşaması ister. Bu da ifade edildi. Eee ancak eee yaşanan enflasyonun hem kendilerini hem çalışanları e, olumsuz etkilediği yönünde de zaten bilinen bir gerçek. Bu da dillendirildi. Sizin bakış açınız efendim asgari ücret nedir? görüşmeler sırasında bile yükselen kurum karşısında eriyen bir Türk lirası var. Şöyle ifade edeyim. Eee bu yılın başında eee yani asgari ücret belirlenirken e, dolar kuru karşılığı e, asgari ücret 384 liraydı. 384 lira. Bugün dolar kuru e, yine e, yükselmiş. Bugünkü dolar kuruyla çarpılsın. 384 dolar karşılığı Türk lirası içi asgari ücret olarak verilsin. Bizim düşüncemiz bu. Hatta o konuda bir de hesap yaptım. Eee 2825 lira net yıl başında asgari ücret 384 dolar böldüğünüz zaman 2825 lira net para kazanıyordu. İşçiye para veriliyordu. Şimdi 14 lira ki 14'ü aştı galiba bildiğim kadarıyla. Eğer 14 lira hesap edilirse e, dolar kuru e, bugün itibariyle. 5376 lira net işçiye para verilmesi lazım. Tabii bunun bir de vergi yükü var. Dolayısıyla asgari ücretin sanayi üzerinde rekabet gücünü uluslararası rekabet gücünü olumsuz etkilememesi için asgari ücretin vergiden muaf olması lazım. Bunu da ifade ettik. Efendim son, son olarak da iş dünyasıyla Sayın Bakan Nurettin Nebati'nin bir görüşmesi oldu ve iş insanlarından yüzer milyon dolar piyasaya sürülmesi talep edildiği iddiası var. Içeride bu konu gündeme geldi. Hayır bu ve, konu. Ve bu çözüm olur mu peki sizce? E, bu konu şey bu söyleyeyim. konu gündeme gelmedi. Devlet akılla yönetilir. Mantıkla yönetilir. Devlet bilgiyle yönetilir. Devlet dayatma kültürüyle yönetilir mi? Böyle bir anlayış olabilir mi? Devlet şu anda yönetilmiyor zaten. Sağlıklı yönetilmiyor devlet. Devlet şu anda savruluyor. Merkez Bankası kendisine ait olmayan dolarları satarak acaba doları frenleyebilir miyim diyor. Türkiye Cumhuriyeti tarihinde böyle bir olay olmadı. O nedenle biz toplum daha büyük sorunlarla karşılaşmasın diye bir an önce seçimin olmasını istiyoruz. Yoksa seçim olur veya olmaz veya zamanında olur. Ama gecikilen her günün maliyeti topluma maliyeti artacaktır. Önümüzdeki süreçte gıda kriziyle karşılaşacağız. Ekilmeyen topraklarımız var. Çiftçi ciddi sorunlarla karşı karşıya şu anda. Acaba iktidarın bundan haberi var mı? Saray ve şürekasının bundan haberi var mı? Emin olun dünyadan haberleri yok bunların. Ülkeyi yönetemiyorlar. Nereye gittiğini bilmiyorlar. Ne yaptıklarını da bilmiyorlar. İnatla devlet yönetilmez. İnatla devlet yönetilmez. Ben inat ettim böyle yapacağız. Etrafındaki hiçbir bakan da ya efendim bu yanlıştır diyemiyor. Hiçbir bürokrat da bu yanlıştır diyemiyor. Çünkü dediği zaman görevinden olacak, işinden olacak. Teşekkür Hepinize teşekkür Beyler. ederim. Sözü teşekkür ederim değerli Hı -hı arkadaşlar. Sizden başka bir soru